Değerli takipçilerim, yepyeni, harika, güzel, neşeli, artık nasıl ne derseniz deyin. Çok güzel bir projeyle karşınızdayım. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Kaz Dağları'nın eteğinde Oksijen Cenneti Altınoluk'ta e, sıfır, tamamen müstakil dört yüz metre arsa içerisinde e, dört artı bir ya da isterseniz e, dört artı iki ya da beş artı bir deyin. Ne derseniz deyin. Şöyle bakın, full deniz manzaralı, Lebi Derya deniz manzarası olan çok güzel bir projenin tanıtımını yapacağım. Şu anda e, hava sıcak. Şu an saat tam on iki. Sıcak mıcak dinlemiyoruz. Full time çekimlere devam ediyoruz. Allah bereketimizi arttırır. Evet, Siri bile kendi kendine bir şeyler söylüyor bana. Şimdi değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim, bakın. Burası dört yüz metre arsa içerisinde tamamen müstakil havuzlu, saunası, içinde saunası bulunan, e, daha doğrusu sauna değil, neydi bu? E, biraz geriye git. Sauna, fin hamam. Evet, saunaydı galiba. Şimdi bakacağız. Birazdan aşağı ineceğiz zaten. Bakın şöyle bir girişimiz var burada. Şöyle bir havuzumuz var. Havuzdan bile deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Şöyle bakın deniz manzarasını, e, bakayım. Şöyle yaklaştırayım. Şuradan bile deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Ama telefondan bilmiyorum ne kadar görebilirsiniz. Neyse, zaten birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim size oraları. Etrafı yeşilliklerle, şöyle ağaçlarla kaplı, <clears throat> kendisine ait otoparkı olan müstakil harika bir yer. Bugün bir siteye gittim. Ah, oradaki abla dedi ki ya dedi müstakil olsun dedi. Siteyle dedi uğraşmak istemiyorum. Abla tam sana göre burası diyeyim o zaman. Bakın şöyle görün. Havuzu görüyorsunuz. Araç park yeri hemen şurada. Binanın girişi burada. Altınoluk'un bölgesinde Kaz Dağları bakın hemen burada. Kaz Dağları'nın eteklerinde harika, güzel bir villa. Hadi bakalım, burası da inşallah bizim müşterilerimizden bir tanesine nasip olur diyorum. Şöyle gezmeye devam edelim. Ana girişimiz dediğimiz gibi buradan, buradan içeriye geldik. Buradan girdik. Eve girene kadar zaten bakın deniz manzarasını görüyorsunuz. Eve girene kadar deniz manzarası şahane. Bir de yarın bir gün şöyle söyleyeyim, burası kapanma ihtimali var mı? Şimdi burada kot var. Büyük bir ihtimalle kottan dolayı bu deniz manzarasını zaten devamlı görecek. Onu da söyleyeyim. Toplamda burası ee, şu şekilde bakın iki kat buçuk var yukarıda. Bir de altında bir salon var. İster spor salonu olarak kullanın. İsterseniz işte e, oyun salonu deyin, ne derseniz deyin. Aşağıda bir salonumuz var. Oraya şimdi girdiğimizde size detaylı bir şekilde göstereceğim. Şöyle çok güzel bir girişimiz var. Gerçekten güzel yapmışlar. Zaten şu manzaraya bakar mısınız? Hemen hemen o kadar proje geziyorum. E, şu giriş e, hiçbir projede yok diyebilirim. Arka tarafında da şöyle bir bahçesi var. Bakın.
Klimalarına kadar, bakın klimalarına kadar hepsi takılı. Şu şekilde doğanın içinde manzarası çok güzel gerçekten. Ve bu taraf da çok güzel şu an. Burası o kadar, arka taraf o kadar serin ki. Ön tarafın güneş aldığı tarafı yanıyor. Arka taraf buzhane gibi. Şöyle bahçeyi gezdikten sonra, etrafını gezdikten sonra şöyle içeriye doğru bir girelim. Yapan arkadaşın ellerine sağlık. Gerçekten özenmiş, emek vermiş. Tertemiz, en ince ayrıntısına kadar her şeyi düşünmüş ve yapmış. Şimdi bakın şöyle girişte e, yukarıya güzel bir desen kullanmış. Morlar çok hoşuma gitti bu arada. E, devasa bir kapı var. E, kapının yüksekliği ve genişliği çok güzel. Yani içeriye girdiğinizde o size ferahlığı veriyor. Burada dört kapaklı bir vestiyer yapmış. Şöyle bir bakalım vestiyere bakın. Şu şekilde boydan boya dört kapaklı bir vestiyerimiz var. Hemen yan tarafında da yine e, askılık için, yani askı asmak için yapılmış çok güzel bir alan var. Burada bakın şu şekilde kapının arkasına kullanılan dekor bu şekilde. E, şu neymiş? Şunu da bir bakalım. Evet, buraya da çok güzel şeyleri, e, panoları falan güzelce gizlemiş. Gayet güzel düşünmüş. Tebrik ediyorum. Buraya güzel bir ayna koymuş. Bir ayna zaten şurada da e, görüntülü sistemleri. Hepsi bakın alarm sistemine kadar akıllı sistem yapmış. Şimdi burada bir salonumuz var. Şu kapıyı biraz çekeyim. Çünkü esmeye başladı biraz. Şöyle hafiften bir çekelim kapıyı. Şimdi bakın burası salon. Şu şekilde salona oturduğunuz zaman zaten havuzu görüyorsunuz. Direkt salondan, koltuktan havuzu görebiliyorsunuz. Güzel bir mutfağımız var. Amerikan mutfak şeklinde yapılmış. Tavanları görüyorsunuz. Tavanlarda led ve spot sistemleri. Şu şekilde. Yine mutfakları büyük ve geniş mutfak. Yani kullanışlı bir mutfak yapmış. Güzel bir evye koymuş. Ee, burada da şöyle bir ada mutfak koymuş bakın. Şu şekilde. Tavanlarda zaten e, led spot, çok güzel bir süsleme yapmış. Kliması var, T V ünitesi var. Hepsini boydan boya bırakmış.
Buradan direkt bakın burası da açılıyor. Ben açmadım şu anda. Tamamen e, açabiliyorsunuz burasını da. Şu an gördüğünüz gibi manzaramız bu. Bahçemiz bu şekilde. Devam edelim gezmeye. Bakın burada hemen karşıda bir banyomuz var. Şu şekilde bir banyomuz var. Hemen banyonun yan tarafında bir yatak odası var. Burada arkada bir çamaşır balkonumuz var. Arka bahçemiz bu şekilde. Şöyle zeytin ağaçlarının zaten arasında, doğanın içerisinde. Şimdi bakın bu giriş katımızdı. Havuzun olduğu kat. Buradan içeriye girdik. Şimdi şöyle bir aşağıya inelim. Bakalım aşağıda neler bizi bekliyor. Bakın alt kata indiğimizde burada alt katta ee, oldukça geniş ve kullanışlı bir alan var. İşte dediğim gibi ister burayı oyun alanı yapın, ister spor salonu yapın. Ne bileyim yani her türlü aktiviteyi yapabileceğiniz bir alan burayı yapabilirsiniz. Gayet güzel havalandırması hemen burada. Yine T V üniteleri için yerler, merkezi uydular için yerler burada bırakılmış. Gelelim buraya. Burada bir Türk hamamı var. E, sauna demiştim. Sauna değil de bir Türk hamamı var. Özür diliyorum. Bakın şu şekilde bir Türk hamamımız var. O kadar da serin ki yani <laughs> yazın duracağınız yer burası şu anda. Yani şöyle, e, eskiden bakıyorum genelde eski insanlarımız hep bu şekilde e, Türk hamamı dediği olay buydu. İnsan duş alırken falan e, oturup böyle duşunu alabiliyordu. Şimdi ne hikmetse sıkıştırdılar bizi bir metre bir e, duşakabinin içine. Bir metre duşakabinde ayakta duş alıyorsun. Hemen sanki böyle beş dakika yıkan çık der gibi. Yani hiç sevmediğim bir şey. Bakın mesela böyle duş, duş, duşa, duşa giriyorsun. Duşun içerisinde oturacak hiçbir yer yok. Ayakta hemen beş dakika duşunu al hemen ıslan çık gibi. Çok hoşuma gitmiyor benim bu. Yine burada e, yerler bırakılmış. Bakın şu şekilde.
Burası banyo. Burada Türk hamamımız var. Alt katta böyle devasa kullanışlı bir işte spor salonu diyelim artık. Ben beden eğitimi öğretmeni olduğum için benim kafa hep spora basıyor. Buraya da spor diyelim, spor salonu diyelim ve çıkalım yukarıya doğru şöyle e, devam edelim. Bakalım üst katlarda ne var. Burası ortak kattı zaten. Bir üst kata daha çıkalım. Evet, bir üst kata çıktığımızda hemen şuradan bir başlayalım bakalım. Bakın burada ana yatak odası var. Bu ana yatak odası içerisinde kendisine ait bir ebeveyn banyosu var. Bu şekilde bakın. Şöyle direkt çıkalım. Çıktığınız zaman zaten şu manzaraya sahip oluyorsunuz. Manzarayı görüyorsunuz. Harika bir manzarası var. Bahçemiz, havuzumuz hemen ön tarafta. Burası da Kaz Dağları. Burada da bir balkonumuz var. Şu şekilde bir balkonumuz var. Şimdi burası ana yatak odası. Ana yatak odası içerisinde şurada dediğim gibi kendisine ait bir ebeveyn banyosu var. Burada diğer yatak odası var. Bakın şu şekilde yine aynı balkona çıkıyor. Öyle. Her yatak odasından e, manzarayı görüyorsunuz. Güzel full deniz manzarası var. Burada bir banyomuz daha var. Bu şekilde. Şimdi üst kata çıkalım. Üst kata çıktığımızda bakın. Üst katta burada bir banyomuz var. Burada bir yatak odası var. Yatak odası içerisinde jacuzzi'si var. Bu deniz manzarasını görüyor zaten.
Çift terasımız var. Bakın bir teras burada. Şöyle baktığınız zaman